Selamlar sevgili dostlar. Deniz Altın Astroloji kanalındasınız. Bilmeyenler için kendimi tanıtıyorum. Günlük astroloji yorumuna hoş geldiniz. Evet, iki gündür yoktum. Sağ olun, merak edenleriniz oldu. Yaz-, yazdınız, sordunuz, mesaj attınız. E, iyiyim, çok teşekkür ederim. Merak ettiniz tabii, bu kız iki gün gitti, ne oldu, hasta mı oldu diye, ne kadar güzel bir şey. E, çok teşekkür ederim. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. E, mikrofonum, kameram birdenbire bir arıza yaşadı. Yani komple hiç yayın yapamak, yapamamak üzere. O yüzden yayın yapamadım. İki günden beri kendi başıma bunun altından kalkmaya çalışıyorum. Sonunda sanırım oldu. Fakat şu an gördüğünüz gibi yayında bir floluk var. Ee, böyle çok net değil. Onu da yarın inşallah çözeceğim. Dolayısıyla bundan ötürü de sizlere yayın yapamadım. Yani ekipman sorunu yaşadık. Tabii şöyle bir şey oldu. Ay Aslan'a geçti. E, tam olarak Mars'la kavuştu. Plüto'ya, düğümlere. E, tabii Aslan Burcu'nda e, ve Boğa Burcu'ndaki Uranüs'e tabii kareler yaptı. Dolayısıyla özellikle sabit grup burçlar, e, boğalar, işte kovalar, aslanlar daha çok etki aldılar. Benim de şu anda böyle bir etki e, yaşattı bana. Kullandığım e, cihazlarla ilgili, işimle ilgili aslında öyle diyelim. E, şu anda geçti ama umarım kalıcı sorunlar yaşamıyorsunuzdur. Gökyüzü çok gergin. Bugün de devam edecek bir gerginlik var. Fakat bugünün daha önemli bir konusu var. Bugün yirmi altı Mayıs Cuma gününü anlatacağım. Şu an yirmi beş Mayıs Perşembe akşamındayız. Ve Cuma günü bütün bir gün ay boşlukta olacak dostlar. Sabah saatlerinde, saatini hemen söylüyorum sizlere. Saat dokuz otuz altıda Aslan Burcu'ndaki ay e, boşluğa giriyor. Son açısını Şiron'la olumlu derecede yapıp bütün bir gün yirmi yedisinin e, sabaha karşı saat sıfır altısına kadar Aslan Burcu'nda ve boşlukta ilerleyecek. Çok önemlidir. Önemli bir detay bu. Gardınızı alın. Bu demek oluyor ki yeni bir şeye başlamıyoruz. Süren, gündemimize gelen, arkamızda bıraktığımız, başlamış olan tüm konular gündemimizde olacak. Çünkü Mars'ın güney düğümle karesi de aktif olacak. E, Cuma gününden bahsediyorum. Evet dostlar, fakat güzel bir şey daha var tabii. Bu arada saat dokuz otuz sekizde Ay aynı zamanda Uranüs'e de kare yaparak boşluğa girecek. E, günün genelinde boşlukta olduğu için zaten canınız bir şey yapmak istemeyebilir. E, girişeceğiniz işler sonuçsuz kalabilir. Ay şunu yapayım, bunu yapayım derken eğer önceden buna karar verip niyetlenmediyseniz hiçbir şey yapamazsınız. Zaten çok önemli bir işiniz de yoksa rutinlerle devam edin. Yeni bir şeye kalkışmayın değerli dostlarım. Şimdi gelelim güzel haberlere. Bakın bugün E, sabah yine aynı saatlerde e, on on otuz sıralarında e, Venüs'ün Uranüs'le bir sekstili var. Dün onu Instagram'da yazdım. Aslında bunları anlatmak isterdim diyor ama anlatamadım. Bu şanslı, sürpriz getiren, özellikle ilişkilerde heyecan yaratacak, güzellik, estetik gibi konular bakın. E, bu alanlarda işimize yarayacak bir takım e, durumlarla karşılaşabiliriz. Tabii ki burada maddi konular için de aynı şeyi söyleyebilirim. E, beklediğiniz bir para, beklediğiniz bir haber, hiç beklemediğiniz de olabilir bu arada. Hiç ümidinizin kalmadığı bir konuda birdenbire bir canlılık söz konusu olabilir. Eğer bir e, endişe ve kaygı yaşadığınız günlerden geçiyorsanız ki birçoğumuz e, şu anda aslında böyle bir belirsizlik içerisindeyiz. Tabii ki e, akşam yani gece saatlerinde özellikle saat yirmi, yirmi bir otuzdan sonra ama gün boyu etkili bakın. Aslan burcundaki Mars tabii ki düğümlere kare yapıyor. üç derece sabit grup burçlar aslında Aslan ve Boğa aksında. Tabii buraya hani kovaları da katacağız e, doğal olarak. Bu gerçekten zorlu, e, zorlu bir görünüm. Yani şöyle kolay değil. Kova ve akrepleri de katacağız. Ee, özellikle hayatımızda beklenmedik kadersel gelişmeler ve zorlu süreçler getirebilir. Burada haftanın çarşamba, cuma arasını haftanın ilk başında söylemiştim zor olabilir diye. Çünkü e, ciddi gö- gökyüzü çok gergin ve bugün özellikle kazalara falan böyle bir e, sebebiyet verecek bir durum olabilir. Öncelikle sağlık her şeyden önemli olduğu için bunu hatırlatmak istiyorum. Bu dünya genelinde de olabilir. Önemli e, bir takım hepimizi ilgilendiren doğa olayları, şiddetli e, yağış, Allah korusun patlama, yangın gibi hiç beklemediğiniz yerden bir şey çıkabilir. E, bilhassa dediğim gibi üç derece sabit grup burçlar, oralarda yükselen vesaire varsa daha dikkatli olun. Çünkü ay da boşlukta. Bu demek oluyor ki şartları zorlamayın. Bir şeyin üzerine gitmeyin. Biraz akışta kalın. Çünkü bu günlerde, bu plütonik e, günlerde bir şeyleri zorlamak tam tersi etkiler yaratır. Yani ters teper açıkçası. Daha da çok bunalıma girmiş olursunuz. Evet, gün genelinde ayın boşlukta olduğunu söyledim. E, cumartesi günü sabaha karşı sıfır altı sıralarında Ay Başak Burcu'na geçecek ve hafta sonu zaten Cuma, Cumartesi, Pazar Ay Başak Burcu'nda ve seçimleri de bu e, Başak Stelyumu altında yaşayacağız. Şimdi burada önemli bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Ay Başak Burcu'na geçecek. Pazar günü bir seçim yaşıyoruz. Ve şimdi Türkiye'nin doğum haritasında, Progress haritasında yükseleni Başak.
Ve seçim günü de Ay Başak Burcu'nda. Orada biraz detay vermek istiyorum. Çünkü iki gün önce burada biraz çalıştım ben bu konuda. Dersime çalıştım. İki tane adayımız var. Adaylarla ilgili de bir e, takım öngörülerim oluştu aslına bakarsanız. Ve dün yazdım ki hiçbir şey belli olmaz. Aniden bir şeyler değişebilir. Ne çok sevinin ne çok üzülün. Hayatımızın her alanında söylüyorum bunu bu arada. Çünkü çok da şanslı bir süreç geliyor. Şimdi e, Türkiye'nin haritasında Başak yükseliyor dedim. Cumartesi ve Pazar günü Ay Başak Burcu'nda olacak. Toprak elementinde. Bu tabii ki toprak elementlerine iyi gelecek. Yalnız e, Güneş ve Satürn karesini tetikleyecek. Şimdi Güneş e, biliyorsunuz İkizler Burcu'nda, Balık Burcu'ndaki Satürn'e kare yapıyor. Bu kimin işini zorlaştırıyor? Bir kere yaşamsal enerjiyi düşüren, genellikle sağlık sorunları verebilen, verebilen ancak e, gündelik hayatta veya süren konularda da bir takım zorluklarla, engellerle, altından kalkamayacağımız sorumluluklarla bizi ezebilir. E, liderlere baktığımızda da mesela e, Sayın Tayyip Erdoğan'ın doğum haritasıyla Kılıçdaroğlu'nun doğum haritası arasında ben e, alt haritalarını da inceledim. Çok az bir fark. Yani her an e, biri diğerini geçebilir. Yani kazanma anlamında söylüyorum bunu. Fakat hem ilerlemiş hem normal haritalarında Kılıçdaroğlu'nun haritasını ben bir tık daha şanslı gördüm arkadaşlar. İlk defa söylüyorum ama bu şu demek değil. Bizim Cumhurbaşkanımız seçilecek, artı da bir e, ortada artık belirlenmiş bir şey olacak demek değil. En başından beri ertelenebilir, iptal edilebilir seçimler diye konuştum zaten, arkasındayım. Hani dedim ama kaçmıyorum yani. Böyle olasılıklar var. Ee, burada bu seçimden bir sonuç çıksa bile ben üçüncü bir seçim olacağına hala iddialıyım. Artık iptal mi olur, sayılmaz mı, bir şey mi olur bilmiyorum ama bu seçimlerde bir adım önde olan kişi e, evet Sayın Kılıçdaroğlu, onu söyleyebilirim. Şimdi e, Sayın Erdoğan'ın da aslında haritası güçlü etki alıyor fakat şu an Satürn Güneşi'yle kavuşuyor kendisinin. Orada bir sağlık sorunu çıkabilir veya daha zorlayıcı bir takım sorumlulukların altında biraz bunalabilir açıkçası. Daha çok sağlık olacağını düşünüyorum. Oysa ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun doğum haritasındaki ayı, düğümleri şu anda tam Jüpiter'den bir destek alıyor. Bu Jüpiter'den biliyorsunuz Jüpiter şu an Boğa burcunda ve e, hatta onunla ilgili de yarın size çok önemli bir tarif vereceğim Haziran ayı ile ilgili. Ona da çalıştım evvelsi gün.
E, bu bir şans, bu bir fırsattır. İleriye dönük e, insanın hedeflerini gerçekleştirmesi için fırsat verir. Dolayısıyla da e, bu e, tarafın daha güçlü veya şanslı diyelim e, olduğunu görebiliyoruz. E, benim bakış açım bu şekilde. Yani ben böyle değerlendirdim haritaları. E, tabii ki doğrusunu da halkımız belirleyecek. Kim daha çok oy alırsa, işte kimin e, kimi destekleyen daha çok sandığa giderse elbette ki orası yükselecektir. Evet sevgili dostlar, e, şimdi bugünün ben size güzel saatlerini de söylüyorum hemen. Cuma günü için sıfır beş kırk iki sıfır altı elli dört. Zaten ayın hemen hemen boşluğa girmeye yakınlaştığı saatler. İkinci saatimiz, güzel saatimiz on dört sıfır altı on beş on sekiz. Bakın unutmayın, bütün gün ay boşlukta arkadaşlar. Ve bu saatte de yine önceye dayanan işlerle ilgilenebilirsiniz. Son saatimizde yirmi bir kırk ikide yirmi iki otuzda e, yine keyifli tamamlanmasını istediğiniz bir takım konuları e, görüşmek, konuşmak ya da keyif yapmak için, ki bugün keyif günü de olabilir bazılarımız için. Çünkü dediğim gibi neşeli e, bir gün. Ya tabii Mar-, e, Mars ve düğümlerin karesini saymazsak e, bu şekilde olacaktır. Genel olarak böyle gerginlikler yaşayabilir. E, önemli, e, alanlarda önemli konular gündemimizi bir anda değiştirebilir bu arada. E, onu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Evet, böyle bir gündemimiz var. Gün genelinde yine para dinamikleri muhakkak gündemde olacaktır. Her ne kadar istikrar olmasa da yine orada bir, e, aşağı veya yukarı yollu bazı değişiklikler yaşanabilir. E, ve şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi hepimizin gündeminde biraz önce dediğim gibi zorlayıcı durumlar var, gündemlerimiz var. E, bir şeyleri değiştirmek istiyoruz. E, fakat çok önemli şeyler gerçekten yaşıyoruz hepimiz. Şimdi Uranüs'ün bugün Venüs'le, onun da derecesini söyleyeyim size. Çok güzel bir sekstili var. Bu ne demek? Uranüs'e bakıyoruz bu arada. on dokuz derece boğa, on dokuz derece yengeç burcu arasında. E, güzel. Yani buradan kim etki alır söyleyeyim. Toprak grubu burçlar, e, su grubu burçlar için gerçekten sürpriz ve şanslı olabilir. Özellikle bu derece babında söylüyorum. E şimdi sürpriz getirebilir dedik. Evet, aniden bir değişiklik olabilir yaşamımızda. E, an haritasına göre baktığımızda da Venüs on ikinci evde biraz gizlilikle ilgili, arka plan enerjileriyle ilgili konular olacaktır. E, Uranüs onuncu evden geçiyor. Kariyer ve statü, iş hayatı ile ilgili bazı bilinmezler varsa oradan bir şeyler çıkabilir. Gerçekten, e, keyifli olabilir. Yani bu sürprizlidir. Güzellik, estetik vesaire, bakım, saçlar, kuaför işleriniz varsa mesela bugün yapabilirsiniz. Ayın boşlukta olduğu günü hani böyle değerlendirebilirsiniz. Gezmek, eğlenmek, e, sevdiklerimizle, çocuklarla, aşkla ilgili gerçekten güzel bir gün. E, keyifli bir gün diliyorum.
Evet, yarın kısmetse e, söylemeden inşallah güzel yayınlarla karşınızda olacağım. İzlediğiniz için, merak ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.